Bismillahirrahmanirrahim. Ebu'l Hasan Ali el-Haseni el-Nedvi. Okuyacağımız kitap bu. Yani bu ad şeyin, bu müellifin ismi Siretu Hatemi en-Nebiyyin sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sellem. Salla geçerse sellem diyeceksiniz. Salli geçerse sellim diyeceksiniz. Bu da emir, o da emir olacak. Anlaşıldı mı? En son peygamberin sireti, hayatıyla ilgili Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Müessesetü Risale, Beyrut, Lübnan, ne? Orada basılmış. Basım yeridir orası. Başka? Burada mühürler var. Burada ne demiş? İdaat, Mevleci, Bedri, El-İskenderiye, Ebu'l Hasan Ali El-Hasan El-Hüseyni El-Nedvi. Hüseyni midir? Ebu Hasan Ali El-Hüseyni El-Nedvi. Yavar yani Hüseyni'dir. Burada yavar diyor. Selam.
Haseni.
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 Ebu Hasan El-Haseni. Burada Haseni yazmış, burada Hüseyni yazmış. Yani meşhur Nedvi'dir zaten. Siretu Hatemi Nebiyyin kitabıdır. Ondan sonra devam ediyoruz. Cemiyül Hukuku Mahfuzatun. Bunlar bir şey yazıyorlar, basım yerleri diyorlar yani hakları bize aittir. Kimse bunları şey edemez. Tabii yapamaz. Beyneye değil kitap. Buradan başlıyoruz. He? Beyneye değil kitaptan başlamıyor muyuz?
Ne? Asr-ı cahili.
O zaman Beyneye değil kitap ünsüz anlamda kullanılır. Bu belki muhakkaklerindir. Devam edelim. Geliyor. <clears throat> Yine onun, onundur. Ebu Hasan Ali el-Haseni. Bu da Haseni yazmış. El-Nedvi Daretü Şeyh Alemullah Berini. A Berini velhasıl onların yerleridir. El-Asr-ı Cahili. Oradan başlıyoruz.
Evet.
Yani niye mukaddimesini okumuyoruz? Mukaddimesi çok fazla mı?
Mesela beyni.
El-Asr-ı Cahili. O zaman aslında oradan okunması lazım. Yani bu biraz çok uzun.
Amela
Şahıs kitabı niye yarısından başlıyorsunuz?
Kaçar sayfa?
El-Asr-ı Cahili. Cahiliye dönemi. Anlaşıldı mı? Ba'de Nebiyillah İsa bin Meryem. Allah'ın peygamberi Meryem oğlu İsa'dan sonra. Daletil fetre. Tabi fetre uzadı. Fetre iki peygamber arasındaki boşluk. İsa'dan sonra peygamber gelmedi. Ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanına kadar. Bak altta demiş ki fetretu el zemenüllezî lem yub'at fihi nebiyyün. Nebi değil.
El fetre ez-zemenüllezî lem yub'at fihi nebiyyün. El fetretu müptedadır. Ez-zemenu onun haberidir. Ellezî sıfettir. Lem yub'at fihi nebiyyün cümlesi ellezînin sılesidir. Yok, Araplara alışmadır. Tamam. Fetre odur. Yani peygamber gönderilmediği, gönderilmediği o süre. Ve sâde zalâmu fil alem. Alemde zalam, yani karanlık ne oldu? Egemen oldu. Yani hakim oldu. Egemen oldu. Sade siyadetten gelir. Yaygın oldu değil. O şair. Değil. Egemen oldu. Hakim oldu. Yani her yeri kapsadı anlamında ama manası o. Sade siyadetten gelir. Siyadetten egemen oldu. Ve gâben nuru vel alem. Yani bu anlamda değil. İkisi yok. Ve gâben nuru vel ilim. Nur ve ilim gayb oldu. Yani aydınlık ve bilgi kayboldu. Kayboldu. Ve khafefetil asvâtu leti rafa'al enbiya vel murselun fi usulihi. Kendi çağlarında peygamberlerin ve nebilerin, yani elçilerin ve nebilerin yüksel, e, yükselttikleri sesler kısıldı, kıstı, kıstı, kısıldı. Anlaşıldı mı? Yani o sesler kayboldu anlamda. Khafefet asas sesin kısmasıdır. Yani kendi çağlarında peygamberlerin, elçilerin yükselttikleri sesler kıstı, kısıldı. Neyle o yükselttikleri sesler? Bir tevhid-i naki, o temiz olan tevhidle yükselttikleri sesler. Ve dinil halis, sade olan dinle yükselttikleri sesler. Peki nasıl kayboldu, nasıl kısıldı? Fi sayhatil cehli ve dalale. Cahillik ve sapıklık bağırışları içinde, çağrışları içinde. Sayhat bağır, bağırmaktır, çağırmak, çağır, çağrışlardır. Anlaşıldı mı? Elleti saha biha el muhterifun ve deccalun. Tabi o o sayhatlar ki, elleti o sayhatın sıfatı, sıfatidir. Anlaşıldı mı? Yani o, o bağırışlar ki, o çağrışlar ki saha bihel muhterifun ve deccalun, sapıklar ve deccallerin o şey ettikleri, seslendir, seslendirdikleri, yani bağırıp çağırdıkları. İşte onlar o şey oldu. Yani o, o, o peygamberlerin sesleri, bunların sesleri içinde işte kayboldu. Yani kısıldı. Yani sapıklar, yani yoldan çıkanlar. وَانْطَفَأَتِ الْمَصَابِيحِ الَّتِي أَوْقَدَهَا الْاَنْبِيَاء أَوْقَدَهَا أَنْبِيَاءُ اللّٰهِ وَرُسُلُهُ وَخُلَفَاؤُهُ. وَانْطَفَأَتِ الْمَصَابِيحِ الَّتِي ya bak, peygamberlerin, elçilerin, yani Resul'le Nebi arasında biliyorsunuz yani Suyuti'ye göre fark yapıyor. Diyor eğer e, e, tebliğle emir edilmediyse Nebidir, tebliğle emir edildiyse peygamber Resul'dür. Bunun için birleştiriyor. Aynı manada da kullananlar var. Yani aynı manada oldukları ve muteradifte olduklarını söyleyenler de var. Anlaşıldı mı? وَانْطَفَأَتْ yani söndü. El-mesabihü lleti evkadaha enbiyullahi ve resulühü hulefâuhum.
Yani peygamberler e, ve halifelerinin yaktıkları, yaktıkları şeyler, o kandiller söndü. Anlaşıldı mı? O çıralar, o lambalar söndü. Minel avasif leti hebbet hinen ba'de hin. Tabi neden söndüler? Yani o onları onların sönmelerine neden olan el avasif leti, yani o kasırgalar ki hebbet hinen ba'de hin, yani ara sıra esen kasırgalar. Yani o, o şiddetli fırtınalar. Avasif hem fırtınadır hem kasırgadır. Ne anlarsanız. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Eddiyanatul kadime. Eski dinler. Ve asbahat diyanatul uzma oldular. Yani o, o, o çok büyük, büyük olan dinler. Ve fi ahiriha el mesihiyet semhe. Tabi onların en sonuncusu da o müsamahakar olan Mesihilikti. Yani Hristiyanlıktır. İşte asbahat eddiyanatul uzma, asbahatın haberi geliyor. Bu diyanatu asbahatın ismidir. El uzma eddiyanatun sıfat, sıfatıdır. Oldular. Elhamdülillah. Eddiyanatul uzma, o en yüce olan dinler ferisetel abitin vel mütela'ibin. Anlaşıldı mı? Ne oldular? Yani o dinlerle oynayanlar, o dinler, o dinleri şey edenler, e, tahrif edenlere, edenlerin şeyleri oldular. Avları oldular. Av. Ferise mesela ava gittiğinde yakaladığın hayvan ferisedir. Sen nasıl tercüme etmişsin?
Oyuncaklar olmuştur. Yani. Kendilerine alet ediyorlar.
Bu geliyor bak. Ve lu'betel muharrifin ve münafıkîn. Tahrif ediciler ve münafıkların da oyuncağı oldu. O oyuncaktır. Ama ferise o dediğim o av, avları oldu. Yani yani öyle yakalanacak av. Yani yakalanma durumda olan av. Hatta fekadet ruha, ta ki o büyük dinler, yüce dinler kendi ruhlarını, yani özlerini kaybettiler. Ruhlar burada özleridir. Ve şeklaha, şekillerini de kaybettiler. Anlaşılıyor mu? Ey dinler. فَلَوْ بُعِثَ ashabuha el-evvelûn, eğer bu dinlerin ilk sahipleri dirilseler, yani peygamberler, ve enbiyauha, tabi sahipleri ve peygamberleri, el-murselûn, o gönderilen peygamberleri enkeruha, tanımayacaklar onları. Ve tecaheluha, onları bilmeyecekler. Anlaşıldı mı? Bakın burada tecahülü kullanması. Bazen demek tecahülü yani bilmeyecek anlamda da kullanılır. Cahele manasında da kullanılır. Sadece tecahele yani yani bilmezlikten gelecekler. Bu, bu da o, o gitmiyor. Tecahele, cahil, cahil cahildir. Mütecahil kendi cahil gösterendir ama cahil değildir. Anlaşıldı mı? Burada o manada değil. Burada yani bilmeyecekler anlamdadır. Yani burada o şey değil yani. O, o tekellüf için değildir.
Tamam, yani ilk sahipleri gönderilirse, gönderilirlerse yani diriltirlerse tanımayacaklar bu dine. O kadar bozulmuşlar. Asbahat yehudiyetü, örnek veriyor. Mesela Yahudilik diyor, Yahudi mecmuaten min tukus. Birkaç şeyden ibaret kalmıştır. Yani birkaç e, söyleyin, e, semboldan. Bu da semboldür. Anlaşıldı mı? Asbahat Yahudiyetu, Yahudiler, Yahudilik olmuştur. Mecmuaten min tukus. Yani birkaç semboldan ibaret kalmış. Ve tekalid var birkaç enaneden. Enane diyorlar örf adetlere.
Taklit.
Fakat enanedir örf adet. Yani, yani kendi örf adetleri içinde.
Sembol.
Sembol. La ruha fiha ve la hayat. Ne onda bir öz var ne bir hayat var. Ve hiye bi sarfın nazari an zalike. Buna bakılmaksızın diyanetun sülaliyetun la tahmilul aleme risaleten ve la daveten. Zaten yani şey bir, bir dindir. Irkçı bir dindir. Yani sülaleye bağlı bir dindir. Sülale diyoruz ya. Yani bir ırka dayalı bir dindir. Öyle o duruma getirmişler. Neden demiyorlar mı? İsrail oğullarının dinidir. Yani sülale bir din, yani bir sülale diyoruz ya. Yani bir, bir sülaleye ait olan, yani bir ırka ait olan bir dindir. La tahmilü alemi risaleten, aleme bir mesaj yüklenemez. Ve la lil ümmemi daveten, toplumlara bir dava yüklenemez, yani onlara ulaştıramaz. Ve la lil insaniyeti rahmeten, insanlık için rahmet de olamaz çünkü kendi ırkını şey eder. Yani diğer ırkların hepsi kendi ırkına hizmetçi olarak görürler. O kadar bozulmuş, tahrif edilmiş. Yoksa Allah'ın dini öyle olur mu? He? Her insan Allah'ın kuludur. Emmel Mesihiye, Hristiyanlığa gelince fakat imtuhinet bi tahrifil gali ve tevil cahili. O da imtihan edilmiştir. Bi tahrifil gali, aşırıların bozgunculuklarıyla, yani bozmalarıyla, yani aşırı olanlar dini konularda onların bozmaları ve tevil cahil, cahillerin tevilleri, yani yorumlamaları. Onlar da yorumlayarak bozmuşlar. Münzu asrihel evvel, ilk çağından beri. Ve asbaha kullu zâlike rukamen düfine tahtehu taalimül mesih el basite. Ve asbaha kullu zâlike, bütün bunlar oluşturmuş, olmuş yani rukamen bir birikim. Yani üst üste biriken şeylere rukam diyorlar. Bir, yani söyleyin. Hiç söylemiyorsun. Yığın. Onu doğru şey etmişler. Bir yığın olmuştur.
Bu yazı kötü Bu yazı kötü.
He? Düfine tahtan benden anladım o zaman. Düfine tahtehu taalimül mesih, o, o şey, o yığının altında Mesih'in, yani Hazreti İsa'nın öğretileri kaybolmuş. Defin edilmiş, yani kaybolmuş. El basit, yani o, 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 o kolay olan, o güzel olan Hazreti İsa'nın talimleri, yani öğretileri, ilkeleri o, o, o şey, o, o yığının altında, o birikimin altında kaybolmuştur.
Aşırı olanların bozmaları. Yani aşırı. Yani yine konularda aşırı girenler. Var neler? Gerçi ne yapıyorsan kadar. Bravo. Ne bu diye tekrar göre. Vakta nuru tevhid, tevhid nuru böylece kayboldu. Tevhidin aydınlığı. Ve ihlas ibadeti lillahi ve saf ibadeti Allah için kılma. İhlas odur. Kayboldu. Vera'a hadisi. Bu vera'a ihtifan zarfidir. Buna müteallıktır. Nerede kayboldu? O bulutların arkasında. Yani bu bozmaların, bu tahriflerin, bu yığınların altında kayboldu. Emmel mecus, demek ki Yahudilik böyle, Hristiyanlık da böyle. Peki mecusilik fakat akefu ala ibadet. Zaten onlar ateşe taptılar. Öyle değil mi? Onlar yani ateşe ibadet etmeye karar kıldılar. Yani onun üzerinde durdular. Kufette onun üzerinde durdular. Yani ona devam ettiler. Ya'budunaha. Ateşe ibadet ediyorlar. Ediyorlardı. Ve yebnune laha heyakil. Onlara şey yap, yapıyorlardı. E, ateş, ateşe heykel olmaz. Ateşte yani yer yapıyorlardı. Anlaşıldı mı? Bak mesela altta bakarsanız cemu heykel ve bina mürtefe. Yani yüksek binalar yapıyorlardı. Buradaki, buradaki heykel odur. Anlaşıldı mı? Yani aslında ateş için şeyin e, şeyde yani mesela e, o, o, o kendi mabet, mabet yani ibadetgahlarının ön kısmında bir yapıyor, yüksek, yüksek bir şey yapıyorlardı. Orada ateş tek yapıyorlar.
Pişti ve me abi.
He?
Ya pişti ve me ve me abi. Mabet şey.
Fakat ya'budunahu ve yebnûne heyakil ve ma'abid. Mabet genel o şeydir. Mesela o, o ibadetgahtır. O yerdir. Heykel de o ibadetgahın önünde o yükselttikleri ateşin yeridir. Ama haricel maabid, ibadetgahların dışında, yani kendi ibadetgahların dışında fakat ahrarı tamamen özgür idiler. Yani bir dinleri yoktu. Her şey yapıyorlardı. Yesirune ala havahum, kendi arzu ve istekleri üzerine yürüyorlardı. Ve ma tumli aleyhim nüfusum, nefsleri onlara okudukları onu yapıyorlar. Yani nefsleri onlara söyledikleri, yani onlara onlara fısıldıkları, onların kalbine attıkları neyse onu yapıyorlar. Yani kendi nefsi arzu ve isteklerin peşinde gidiyorlar. Ve asbahal mecus la farka beynehum beyne men la dine ve la ahlak. Yani bu duruma geldiler mecusiler. La farka beynehum ve beyne men la dine lehum ve la ahlak. Yani dinleri olmayan, ahlakları olmayanla onlar arasında hiçbir fark kalmadı. Fil a'mali vel ahlak. Tabi yani ne hangi konularda fark kalmadı? Amellerde ve ahlakta. Onlar da onlar gibiydiler. Yani her kötülüğü yapıyorlar. Yani sanki dinsiz gibi yaşıyorlar. Emel boziye, Budacılık, Buda. İnsan dini. Diyanet-i münteşire fil Hind ve Asya Vusta, Hindistan'da ve Orta Asya'da yaygın olan din. Hindistan'da ve Orta Asya'da. Asya Vusta, Orta Asya'dır. Buziye, Buda, Buda. Budizm.
Fakat tehavvelet ve seniyeten, o da putperestliğe dönüştü. Tehmilu ma'al asnam haysu saret. Nereye gitse o, o dinin ehli yani. O din nereye gitse yani ona inananlar nereye gitseler kendileriyle putları götürüyorlar. Ve teblil hayatı onlara yer yapıyorlar. Yüksek binalar. Biz dedik ya heykel burada yüksek binadır. Yani o şeylere yapıyorlar. Söyleyeyim. O heykel şeylerine, putlarına. Ve tansibu temasile buza ve Buza'nın yani Buda'nın şeylerini, heykellerini dikiyorlardı. Tansibu dikmektir. Haythu hallet ve nezel. Nereye inse orada bunları yapıyorlar. Yani o o kendi putlarına yerler yapıyorlardı ve Buza'nın heykelini de oraya dikiyorlar.
Bunlar onların değil mi?
He?
Ama değil mi yani?
Emmel Berhemiye. Daha önceden yani Buza yani bakıldığı zaman belki dinlerden gelmedir ama muharraf bir şekilde gelmiştir. Yani bu da kendisinde de sağlam bir şey yok. Yani bazı öyle dinlere benzeyen büyük bazı durumlar vardır. Belki de zamanla tahrif edilmiş, hak dinlerden tahrif edilmiştir. Dinlerdir yani. Anlaşıldı mı? Ama şu an mesela bu, bu, bu Budizmin şeylerine, öğretilerine baktığım zaman şeyle yani dinlerle ilgisi yok. Şu an yok. Ama mesela ben ben bazen düşünüyorum. Bence Hindu, Hinduizmin e, o ineğe olan karşı, ineğe karşı şeyleri, yani mesela o sevgi beslemeleri, ona ibadet etmeleri, o da dinlerden gelen. Yani mesela İsrailoğullarında birisi öldürülüyor. İnek, Bakara suresinde hep bundan bahsetmiyor mu? İnek kesiliyor, ineğin şeyine e, kuyruğuna ölüye doluyorlar, ölü diriliyor e, ve şeye diyor, falanca kişi beni öldürdü diyor. Yani yani o, o kutsanması, ineğin kutsanması bence yine öyle bir yani hak bir dinden gelmedi. Ama sonradan bunlar tamamen bozulmuştur. Evet. Miza geçiyor. Ya, yok yok. Biraz ya. Yine hakkı ne bir insan böyle hayvan. He? Hak din olmazsa insan gerçekten hayvanlar gibi olur. Zaten yani odur başka. İnsan çok da kendine güveniyor, öyle değildir. Devam ediyoruz. Emmel berhemiye, berhemilik, dinül Hind el asil, insanın asıl dini berhama. Demiyorlar.
Bırak.
He?
Ve bırakma.
Brahma. Brahma, Brahma kullanılıyor. Fakat intazet bi kefetil ma'budat vel alihe. O da yani çok onlara ibadet edilecek putlar, çok ilahlarla şey, şey temayüz eder. Yani diğer dinlerden ayrılır. Yani onda üstünlüğüdür ha. Yani imtazet ve hatta belagat ilel melayin. Ta ki ilahları milyonlara ulaşır.
Ve bir tefavuti zalim beyne tabakat, bir de böyle bir özelliği daha var. İmtazet bi kesretil ma'budat, yani bir özelliği, yani diğer dinlerden ayrılması, kendi ilahların çok olmasıyladır. Bir de bir tefavuti zalim beyne tabakat. Yani hani kast sistemi var onlarda. Yani tabakalar arasında, yani insanlar sınıfları arasında öyle çok zalim bir farklılık var. Yani kast sistemi var. Mesela bazı aileler var, onlar hep efendidir. Bazı aileler var, onlar hep yani kabile, hep köledir. Böyle. Vel imtiyaz beyn insan, hatta bir insandan diğer insan arasındaki imtiyazlar var. Yani bunun da özelliği o, muharref bir dinle ilgisi yok. Emmel Arab, Araplara gelince yavaş yavaş sınıflar gelecek ya sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat übtülü fil asl ahir bi veteniyetin sehifetin. Son çağlarda, son çağda bunlar da imtihan edildiler. Bi veteniyetin sehifetin, çok öyle basit bir putperestlik, yani akılsızca bir putperestlik. Sehif yani biraz da akılsızlık var içinde. Veteniye de putperestlik. La yücedu leha nadir. Benzeri bulunmaz. İlla fil Hind el berhemiye el veteniye. Ancak Berhem yani e, Hindistan'daki o Barhama e, dininde ve putperestlikinde ancak var. Ve terakku fi şirk. Hatta şirkte Allah'a ortak koşmakta çok daha da ileri, ileri gittiler. Fettehadu min dunillahi aliyete, Allah'tan başka ilah edindiler. Ve ngamasetil ümmetu fi veteniyeti ve ibadetil asnam. Toplum boğul yani şey oldu, e, battı. Fil veteniyeti yani putperestliğe battı. Ve ibadetil asnam, putlara ibadet etmekte ingamese yani nok daldı oraya. Anlaşıldı mı? Bir efşaya eşkali, en çirkin şekilleriyle. Ve kâne likülli kabilete ve rahiyete ve mediyeti sanemun has. Mesela her bir kabile için ya da bir bölge için ya bir şehir için özel bir putu var. Hübel bir kısmında, Menat başka başkalarıydı. Mesela e, bir sürü putlar var. Belli kulli beytin sanemun hususi. Belki her eve özel bir put var. Ve kâne fi cevfil Ka'be ve bu ve kâne fi cevfil Ka'be bu iktidardır. Kabe'nin içinde el beytüllezî benâ İbrahim Aleyhisselam, o beyt ki Hazreti İbrahim onu inşa etti. Yani Allah'ın bir peygamberi inşa, inşa ettiği Kabe'nin içinde ibadet, yani o da yani e, Hazreti İbrahim inşa ettiği ibadetler. Sadece Allah'ın ibadeti için Hazreti İbrahim inşa ettiği Kabe'nin içinde ve fenaya ve etrafında. Fena yani avlusunda, etrafında selâsü mi'etin ve sittûne sene. Başlıyor mu? üç yüz altmış put var. El Ceziretül Arabiye, Arap Yarımadası. Duralım burada. Herhalde yoruldunuz. Takip Enes. Dayanamayın. Başlayalım.